Videomuza, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün peçete challenge yapıyoruz ve peçeteyle bu meyve suyu dolu bardakları çekiyoruz arkadaşlar.
İkinci at.
Evet, bu ikinci parti arkadaşlar. Bir kez daha yapmıştık. Bu arada diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Emin olun çok eğleneceksiniz. O zaman ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz başlasın o zaman. Evet, yarışma başladı gençler. Hey, bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Kaybedenin ayaklarını gıdıklıyoruz. Yiğit'in en sevmediği şey. İnşallah Yiğit kaybeder. Hadi Gökçe, hadi Gökçe. Yiğit kaybetsin. Hadi Gökçe, Yiğit kaybetsin. Haydi Gökçe, haydi Gökçe. Gökçe. Ama bakın peçetesi kopan yanıyor. Unutmayın bunu. Hadi Gökçe, hadi Gökçe. Gökçe, peçeteyi sarman gerekiyor. Peçeteyi boşta bırakıyoruz. Aa, Gökçe döktü. <laughs> Gökçe döktü. Döktün Gökçe, Göktün, Göktün.
Kazandım.
Ya yine bu Yiğit kazandı ya. Geçen sefer de Yiğit kazanmıştı sanki ya. Tamam tamam, hadi tekrarlıyoruz. İkinci yarışmada sıra. Bu da yeni yarışmamız olsun arkadaşlar. Başla Gökçe.
Bunu atarsam Ayşe beni öpecek.
Evet, şimdi Yiğit diyecek ki bunu atarsam kesin karnem 100 gelecek.
Hayır.
Hadi Yiğit, bekliyoruz seni.
Bunu atarsam karnem. Hayır, bu olmaz. Bunu atarsam dedem bana para verecek.
Aa, olmadı olmadı, dur, sıra bende, sıra bende, sıra bende. Bunu atarsam, şunu atarsam karneden düşük alanları bu tatil evde bırakacağım. Ve geliyor arkadaşlar. Geliyor. Gelemedi.
Aa!
Dur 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 dur, elimden kaydı. Tamam tamam.
Bunu atarsam anne bana telefon alacak.
Vay. Hadi bakalım, atarsan alacağız. Ve atamadın.
Hayır.
Demek ki hiçbir zaman alamayacağız. Susun susun, Ayşe sırada. Ayşe ne istiyorsun? Bunu atarsan ne olacak söyle bize.
Bunu atarsam
Kesin yüz olacak.
hayır.
O okula gitmiyor ki. <laughs> Bunu atarsan ne olacak?
Bunu atarsam babam beni öpecek.
Evet. Öpecek, vay. Bu kadar önemli mi baba öpücüğü? At hadi bakalım. Vay, geldi. Evet, sıra Yiğit'te. Hadi Yiğit.
Bunu atarsam karnem.
<laughs> Bunu atarsa öksürükten boğulacak. <laughs> O yüzden atma.
Ben atarsam karnem.
Bak ben sana dedim, sen bunu atma. <laughs> Bence onu atma, sen içindeki suyu iç.
Karnem olacak. Bunu atarsam karnem olacak. Annem bana 10 TL verecek.
10 TL at bakalım. 10 TL at, vereceğim. İyi de oğlum, karşı yakaya geçirdin sen onu.
Olmadı. Olmadı.
Tamam, sıra Gökçe'de. Yok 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 yok.
Olmadı. Olmadı.
Sıra.
Bunu atarsam Ayşe beni şarkı söyleyecek.
Tamam, evet. Düz gelirse Ayşe bize şarkı söyleyecek. Aa, gelmedi. Sıra bende. Arkadaşlar, bu elimde gördüğünüz şişeyi düz gelirse eğer Ne yapalım? Yiğit'le Gökçe'ye ceza vereceğim.
Ne?
Başlıyorum arkadaşlar. Başlıyorum, geliyor. Ya ben niye şişeyi fırlatıyorum hep başka yerlere? Yiğit sen de sıra, at.
Bunu atarsam
Bunu atarsa 60 olacak. Ve Yiğit kazandı, 60 oldu. <laughs> Tamam hadi. At.
Bunu atarsam annem bana 10 TL verecek.
Ya Yiğit ben sana vereyim 10 TL'yi, çok istedim. <laughs> Ayşe de sıra, Ayşe'ye ver.
Olur olur. Bunu atarsam annem
Evet Ayşe, bunu atarsan ne olacak?
Tamam, ne geçmişsin?
Oo, babası gezmeye küçük. Ya sen hep kazanıyorsun. Nasıl yapıyor böyle? Böyle yapıyor duruyor. Biz yapamıyoruz.
Bunu atarsam annem videolar yüzümü gösterecek.
Hadi tamam arkadaşlar. Gökçe bunu atarsa ben videolarda yüzümü göstereceğim. Söz veriyorum. Hadi bakalım. <laughs>
İşte. Bunu atarsam annem bana 100 TL verecek.
Evet. 100 kota yükseltti. At bakalım. Aha gelmedi. Başla Ayşe. Hop. Olmadı. Şimdi sıra Gökçe'de.
Sıra bende.
Sende mi sıra? Hadi, hadi Yiğit.
Hadi.
Geliyor.
Atamıyor, atamıyor.
Hop. Hadi hadi.
Atamıyor.
Hop. Vay. Hop. Hop. Oley. Arkadaşlar şimdi atacağım şişe düz gelirse, dik gelirse Gökçe'nin ayakları gıdıklanacak. Başlıyoruz. Olmadı.
Aa, eğer atacağım şeye dik gelirse it ayakları gıdıklanacak.
Tamam. Hadi at. <laughs> Yiğit ayakların gıdıklanıyor. O zaman gıdıklamaca başlasın.
Sonra.
Hayır şimdi yakala yakala Gökçe, yakala yakala. Yatır yatır yere yatır. Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. <laughs> En sevdiği şey. <laughs> Gıdıkla gıdıkla gıdıkla. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.